Bu arabanın maddi karşılığı da var ve bu araba ben varsam bu araba bana ait. Maddi değeri yüksek olan şeylere sahip olduğumuzda biz olduğumuzu zannediyoruz. Hayır, sen varsan maddiyat, madde var arkadaşlar. Sen yoksan arabanın milyar dolar olmasının hiçbir anlamı yok. Yoksun çünkü. Öyleyse önce kendi varlığımızı kabul etmemiz gerekiyor. Var olanı görmemiz gerekiyor. Sen var olduğun sürece para olacak. Sen var olduğun sürece etrafındaki madde olacak. Varlık frekansına geç. Önce var olanı gör. Önce sen varsın. Önce bedenin var, ruhun var, ellerin, ayakların var. Varlık, var olana odaklan. Sonra etrafına bir bak. Var olan maddesel nelere sahipsin? Varlığı görmeden bolluk bereket frekansına geçemezsin. Bolluk bereket frekansı şükürle başlar. Varlığını görerek başlar. Sen yokluk bilincindesin. Var olanı görmeden olmayanı istiyorsun hayatında. Çünkü hep daha iyisi, hep daha iyisine odaklanmışsın. Elindekini görmeden, varlık bilincine geçmeden bolluk bereketi hayatına alamazsın. Önce elindekileri gör. Sonra neye niyet ediyorsan onu hayatına çekmeye çalış.